Ya Allah devamlı kulu gözetiyor. Kul nerede? İçki üstünde. Allah devamlı kulu gözetiyor. Kul nerede? Kahvede okey oynuyor. Zannediyor ki yanında kalacak. اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ اَنْ يُتْرَكَ سُدَى. İnsan başıboş yaratıldığını mı sanıyor? اَفَحَسِبْتُمْ اَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا. Biz sizi başıboş boşuna yarattığımızı mı sanıyorsunuz diyor Allah. وَاَنَّكُمْ اِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. Siz bize dönmeyeceğinizi mi sanıyorsunuz diyor Allah. Allah'a döneceğiz. Ya Rabbi o gün bizi rezil rüsva etme ya Rabbi. Vallahi kolay değildir aziz Müslümanlar. Kolay değildir. Hazırlık yapalım. Allah ve Resul'e sımsıkı sarılalım. Allah ve Resul'e tam manasıyla dönelim. Yoksa vallahi insan perişan olacak. Değil mi? Kabre girdiğimizde mal mı gelecek? Evlat mı gelecek? Makam mı gelecek? Saltanat mı gelecek? Bunlar hiçbiri gelir mi? Vallahi gelmez. Ne gelecek? Allah için ne amel ettiysen o gelecektir. Allah için ne amel ettiysen o gelecektir. Onun için Allah diyor ki ben her şeyden haberdarım, sizden haberdarım ona göre. Hani bir tane Habeşli gelmişti Allah'ın Resulü'nün yanına aleyhissalatü vesselam. Yeni Müslüman olmuştu Habeşli. Dedi ki ya Resulallah dedi, ben bir günah işledim. Tövbe etsem Allah beni kabul eder mi? Öyle deyince Allah'ın Resulü naam dedi, tövbe et Allah seni kabul eder. İyi elhamdülillah dedi, elhamdülillah. Habeşli'nin aklına bir soru düştü. Ya Resulallah dedi, bir soru sorabilir miyim? Sor dedi. Dedi ki Habeşli, dedi ki ben günah işlerken Allah bana bakıyor muydu? Allah beni biliyor muydu? Bana bakıyor muydu? Allah'ın Resulü naam dedi, Allah sana bakıyordu. Öyle deyince Habeşi bile bağırdı. Ne dedi, Allah beni görüyordu, ben de günah işliyordum. Allah beni görüyordu, ben de gıybet ediyordum, öyle mi? Allah beni görüyordu, ben de içki içiyordum, öyle mi? Allah beni görüyordu, ben Allah'ın yasak ettiği şey yapıyordum, öyle mi de? Gazali diyor ki rahimehullah, Habeşi orada vefat etti. Vefat etti utancından dolayı. Dedi ki Allah bana bakıyordu, ben de günah işliyordum. Ah keşke bu idrakı yakalayabilsek. Allah şu an bana bakıyor, ben günah işlemeyeceğim. Kötü konuşmayacağım.
Bu ses Allah'a gidiyor, ben kötü konuşmayacağım. Rabbim Celle Celaluhu öyle idrakı bize nasip etsin. Çünkü Allah haberdardır. İnne Allaha muhakkak ki Allah la yakhfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis sema. Ne semavatta ne yerde hiçbir şey la yakhfa ala şey. Allah'a karşı gizli değildir. Allah'a karşı semavatta, gökte hiçbir şey gizli değildir. Allah her şeyden haberdardır. Ya madem ki Allah haberdardır, o zaman ne oluyor bize? Biz nasıl böyle kötülük işleyeceğiz? Madem ki Allah bakıyor, nasıl kötü konuşacağız? Nasıl Allah'a secde etmeyeceğiz? Nasıl Allah'a dönmeyeceğiz? Rabbim muhafaza etsin. Ve in techer bi kavlin ve in şayet yine şartiye techer bi kavlin, siz sözünüzü açığa vursanız da Allah diyor Celle Celaluhu fe innehu ya'lemu sirra ve ahfa. Fe innehu Allah ya'lemu bilir sirre, sırrı, gizli ve ahfa, ahfa da ef'ale teftil yani gizlinin gizlisini bilir. Allah gizlisinin gizlisini bilir. Onun için bize düşen nedir? Bize düşen de, Müslümana düşen de Allah beni biliyor, Allah bana bakıyor, Allah benden haberdardır. Ona göre ben kötü bir şey yapmayacağım. Allah'ın haram kıldığı şeyi yapmayacağım demesi lazım. Müslüman öyle demesi lazım. Allah öyle demeyi nasip etsin. Allah Celle Celaluhu haberdardır bizden, konuştuğumuzdan, yaptığımız şeylerden haberdardır. Bize düşen de nedir? Bize düşen Allah'ın sevdiği şeyleri konuşmamız lazım. Allah ve inne aleykum lehafizin diyor Allah. Ve inne muhakkaki aleykum üzerinize vardır. Lehafizin koruyucu melekler. Başka kim? Kiramen katibin yazıcı değerli melekler. Ya'lemune ma tef'alun ve yaptıklarınızı bilirler, kaydederler. Yani her insanla beraber melekler vardır. Ve insan ne konuşuyorsa tak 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 diye deftere kaydedilir. Peki ne olur deftere? Mahşere gittiğinde kaydettin bu dünyada yaptığın şeyleri defterde gelecek karşına çıkacak. Karşına çıkacak. Değil mi? Allah başka ayet-i kerimede öyle diyor. İz yetelakkal mutelakkiyani anil yemini ve anil şimali ka'id. Çünkü her insanın sağında solunda oturan iki tane melek vardır. Ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Onun ağzında bir söz çıkmış olmuyor ki onu kaydeden ve yaptığına şahitlik eden melek vurulmuş olmasın. Amca, madem ki melek kaydediyor o zaman güzel konuş. O zaman güzel konuşalım. Allah'ın huzurunda mahcup olmayalım.
Allah'ın huzurunda mahcup olmayalım. O zaman defterimizi biz salih amellerle doldurmamız lazım. Vallahi o gün defter gelecek, amel defteri gelecek. Hatta defter geldiğinde insan diyor ki وَمَا لِهَذَا الْكِتَابِ. Bu kitaba, bu deftere ne oluyor? لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً اِلَّا أَحْسَاهَا. Büyük küçük hiçbir şey bırakmamış, hepsini kaydetmiş. Hepsini kaydetmiş diyor. İnsan amel defteri geldiğinde o zaman pişman olacak. Ah keşke güzel konuşsaydım diyecek. Ondan sonra adama derler ki ikra kitabek. Al kitabını kendin oku. Kefa bi nefsike yevme aleyke hasiba. Bugün hesap görücü olarak nefsin sana yeter. Al kitabını kendin oku. Rabbim Celle Celaluhu o amel defterimize salih amel, güzel amellerle doldurmayı Allah bize nasip etsin. Allah Celle Celaluhu bizi sırat-ı müstakim yolunda ayırmasın. Çünkü bütün vücut, bütün eller, bütün dil, ondan sonra deriler hepsi ne olur? Konuşur. Allah ne diyor Celle Celaluhu? El yevme nehtimu ala afvahihim. O gün yani mahşerde var ya, nehtimu ala afvahihim. Biz onların ağızlarına mühür vururuz. Ve tukellimuna eydihim. Ellerini konuştururuz. Yani Allah elleri konuşturacak. Allah ele diyecek ki konuş el. El diyecek ki ya Rabbi konuşayım. Ya Rabbi şahidim bu adam camiye geldi. Abdest aldı. Namaz kıldı. Helal kazanç peşindeydi ya Rabbi. Çünkü Allah diyor ki ve tukellimuna eydihim. Biz onların aha şu ellerini konuştururuz. Eller konuşacak. <clears throat> Ama böyle değilse el diyecek ya Rabbi şahidim bu elle içki içiyordu. Ya Rabbi şahidim yılbaşı diye bir batıl bir şey gelmişti. O yılbaşıya katıldı, bu elle kötü şeyler yapıyordu. Vallahi eller konuşacak. İnsan ne yapacak? Nereye gidecek? Düşün, bir sen bir Allah. Ondan sonra ellerin konuşuyor. Ve tukellimuna eydihim, ellerini konuştururuz. Ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Ayakları da yaptığı amelleri, kazandığı şeylere şahitlik edecek. Yani ayak konuşacak, el konuşacak, dil konuşacak, vücut konuşacak, deri konuşacak. Onun için Allah için biz bu vücudumuzu kendimize dost, böyle güzel konuşması için güzel şeylerle harcamamız lazım aziz Müslümanlar. Yani düşün mesela diyelim bir sen bir Allah, tamam. Allah diyor ki hesap soracağım. Allah eline diyecek konuş. Bir bakıyorsun elin konuşuyor, diyor ki ya Rabbi bu adam bu elle içki içiyordu.
Ya Rabbi, bu elle gitti faiz çekti. Ya Rabbi, bu elle gitti kötülük yaptı. Sen de eline sus sus diyorsun. O da susmuyor. Konuşuyor. İnsan çok mahcup olur. Ayıptır. Onun için vücudumuzu, azalarımızı inşallah güzel şeylerde harcayalım ki onlar o gün Allah'ın huzurunda desinler ki ya Rabbi, senin yolundaydım. Hatta nihayet başka bir kelimede İza ne zaman ki ma cauha Allah'ın huzuruna geldiklerinde şehide şahitlik eder. Aleyhim kendi aleyhlerine. Ne? Sem'uhum kulakları şahitlik edecek. Ve ebsaruhum gözleri şahitlik edecek. Ve culuduhum derileri şahitlik edecek. Neye? Bime kanu ya'melun yaptığı amelleri tek tek şahitlik edecek. Yani biz demek ki kulak konuşacak, göz konuşacak, el konuşacak, ayak konuşacak, deri konuşacak Allah'ın huzurunda. Biz bunlara kesinlikle sahip çıkmamız lazım. Biz bunları kesinlikle Allah yolunda harcamamız lazım. Yoksa mahcup oluruz. Tabii ki onlar da vakalu o gün li culudihim. Adam bu sefer Allah'ın huzurunda ya, derisi konuşuyor. Vakalu li culudihim, adam deriler der ki lime şehittum aleyna. Ey derim, sen niçin aleyhime şahitlik ediyorsun? Niye konuşuyorsun? <clears throat> Ey elim, niye konuşuyorsun? Ey gözüm, niye konuşuyorsun? Adam kendine diyor ha. Ondan sonra ona kalu, bu sefer o deriler, gözler, eller, ayaklar hepsi cevap verir. Entakanallahu lezî entaka kulle şeyin. Her şey konuşturan Allah bizi konuşturuyor. Ne yapalım? Her şey konuşturan Allah bizi konuşturuyor. Madem ki el konuşacak, göz konuşacak, kulak konuşacak, o zaman bir kişi gıybet ettiğinde dinleme, o kulak mahşerde konuşacak. Ya Rabbi, ben şahidim, gıybet dinliyordu diyecek. O zaman bir haram gördüğünde bakma, yoksa o göz diyecek ya Rabbi şahidim, harama bakıyordu. Yani insan başıboş değildir aziz Müslümanlar. Biz boşuna dünyaya gelmedik. Eyahsebul insanu en yutreke suda. İnsan başıboş olduğunu mu sanıyor? Em hasibtum ennema halaknakum abetha. Biz sizi boşuna dünyaya getirdiğimizi mi sanıyorsunuz? Onun için boş değiliz. O zaman ne yapmamız lazım? Bu vücut azalarımıza, bu vücudumuzu Allah yolunda harcayacağız ki o gün sıkıntı çekmeyelim. O gün sıkıntı çekmeyelim. Vallahi çok zordur. Cehennem kolay değildir aziz Müslümanlar. Vallahi cehennem kolay değildir. Cehennem kolay değildir. Hatta Allah Celle Celaluhu o gün yani insan Allah'a döndü döndü.
Dönmedi. Allah ne diyor? وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ. Kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse, Allah diyor ki kim namazdan, dinden, imandan yüz çevirirse ne yaparız biz buna? نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا. Biz onun üzerine bir tane şeytan musallat ederiz. Yani ne anlıyoruz biz bu ayette? Allah'a döndün döndün, dönmedin şeytan seninle beraber. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ. Kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا. Biz onun üzerine, Allah diyor ki bir şeytan musallat ederiz. فَهُوَ o şeytan lehu o adam için karin dostu olur artık. Artık şeytan öyle onu böyle sallar götürür. Nereye gitmek istiyorsa şeytan nereye gitmek istiyorsa onu öyle götürür. Ama insan Allah'a dönecek ki Allah onu muhafaza edecek. Yani biz bu ayette şunu anladık. Allah'a dönmemiz lazım. Allah'a ve Resul'e dönmemiz lazım. Namaza dönmemiz lazım. Dini mübini İslam'a dönmemiz lazım. Biz dönmezsek vallahi Allah diyor ki bir şeytan üzerine musallat edeceğim. Onun için yazıktır. Yazıktır, yazıktır, yazıktır. Allah'a döneceğiz ki kurtulalım. Allah'ın azabı öyle kolay değildir. Vallahi cehennem öyle kolay değildir. Düşün mesela ağır ateşler bir de sonsuz. Hatta o gün <coughs> cehennem ehli <coughs> Allah cehennem ehli cehenneme koyunca onlar ne yapıyorlar? Ve nâdev nida ederler. Cehennem, Allah kafirleri cehenneme dolduracak. İnşallah Rabbim bizi cennete koyacak. Bize güzel köşkler, huriler, gılmanlar, canın ne isterse. Allah diyor ki lehum fîhâ mâ yeşâûn. Onlar o cennete ne isterlerse onlar için vardır. Ama Allah kafirleri, zalimleri de cehenneme dolduracak. Cehennem lüzumsuz değildir. Allah onları cehenneme koyunca ve nâdev nida ederler kafirler. Ya Maliku, ey Malik. Malik kimdir? Cehennemin bekçisi. Ya Maliku liyakdi aleyna rabbuke. Ne olur Allah'a söyle Allah bizi yok etsin. Perişan olduk. Ne olur Allah'a söyle Allah bizi yok etsin. Ezan niye okumuyor? Bak bakalım. Ya ve nâdev nida ederler. Ya Maliku, ey Malik, ey Malik. Liyakdi aleyna rabbuke. Ne olur Allah'a söyle Allah bizi yok etsin. Öldürsün bizi. Allah cehennem ehli öldürmeyecek. La yemutu fiha ve la yahya. Allah diyor ki o cehennemde ne ölüm vardır ne normal bir hayat vardır.
Tabii ki Malik ne yapar? Malik de 40 sene sonra onlara cevap verir. Yani bizim bildiğimiz şu 40 sene değil ha. Mesela Allah Hac suresinde ne diyor? İnne yevmen inde rabbike ke elfi senetin mimma ta'udun. Rabbinin katında bir gün sizin saydığınız 1000 sene kadardır. Allah diyor. Yani ahiretin bir günü, ahiretin bir günü bu dünyanın 1000 senesi kadardır. İşte o bir gün 1000 sene kadarla 40 sene sonra Malik onlara cevap verecek. Cehennem ehline cevap verecek. Ne diyecek Malik? Yani artık ne kadar yapıyor? Allah alem. Artık kaç trilyon, kaç trilyon sene yapıyorsa artık. Biz de 3-5 senelik dünyaya kendimiz bazı insanlar vermiş yere sanki düşünmeyecek. Malik cevap veriyor. Ne diyor? Kale Malik dedi ki innekum makithun. Siz burada kalacaksınız. Sizde çıkış olmayacak. Sonsuz kafir cehennemin içinde yanacak. Allah'a hamdolsun. İşte Allah bize iman nasip etmiş. Elhamdülillah biz de o imanın kıymetini bilelim. Vallahi Allah'ın azabı kolay değildir. Yahudi ve Hristiyanlara uymayın. Avrupa'ya Allah için uymayın. Vallahi hepsi delalettir. Hepsi sapıklıktır. Yılbaşı yaklaşıyor. Asla uymayın. Müslümanın yılbaşıyla işi olamaz. Müslümanın Yahudi ve Hristiyanların adetleriyle işi olamaz. Bir daha okuyorum ayet kelime Maide suresi. Ya eyyühellezine amenu ve iman edenler. La tettehidu Yahude ve Nesara evliya. Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin ey iman edenler. Yahudi ve Hristiyanları dost yapmayın kendinize. Ba'duhum evliyâ'u ba'd. Onlar birbirlerinin bazısı bazının dostlarıdır. Onlar birbirlerinin dostlarıdır. Ve men yetevellehum minkum. Sizden kim onları dost edinirse fe innehu minhum. O onlardan olur diyor Allah. Yani kim Yahudi böyle Yahudiliği için severse, onun adetlerinin peşine giderse Allah diyor ki onlardan olur. Kim Hristiyanları Hristiyan olduğu için adetini sevip onların peşine giderse Allah diyor onlardan olur. Onun için bizim dostumuz yine diyor kim? Allah, Resul, Müslümanlar, müminler. Bizim dostlarımız budur. Biz bunların peşine gitmemiz lazım. Allah Celle Celaluhu bile olmayı nasip etsin. Allah bu amellerle amel etmeyi nasip etsin. Ama aziz Müslümanlar biz ayetleri anlayamadık. Anlayamadık. Vallahi anlayamadık. Anlasaydık bu halde olmayacaktık.
Anlasaydık bu halde olmayacaktık. Allah anlamayı nasip etsin. Allah Celle Celaluhu dini mübini İslam'a hizmet etmeyi nasip etsin. Bizim inşallah dostumuz Allah, Resul. Değil mi? Allah ayet-i kerimede öyle dedi. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ, kim Allah'a ve Resul'e itaat ederse, فَاُولَٰئِكَ, işte bunlar, Allah'a ve Resul'e itaat edenler, مَعَ الَّذ۪ينَ اَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ, Allah'ın nimeti üzerinde bulunan kişilerle beraberdir ahirette. مِنَ النَّبِيِّينَ, peygamberlerden, ve sıddikine, sıddıklardan, ve şühedâ, şehitlerden, ve salihine, salihlerden, ve hasune ulaike rafika. Bunlar ne güzel arkadaştır diyor Allah. Yani Allah diyor ki Resul'e, bana ve Resulüme itaat edersen, dini mübini İslam'a hizmet edersen, Müslümanlığını ortaya koyarsan, Allah diyor ki vardır sen peygamberlerle beraber olacaksın. Sıddıklarla beraber olacaksın, şehitlerle beraber olacaksın, salihlerle beraber olacaksın. Bunlar ne güzel arkadaştırlar. İşte biz de inşallah bunları bırakıp Yahudi ve Hristiyanlara dost yapmayacağız. Tamam inşallah. Allah Celle Celaluhu anlamayı nasip etsin ve biz yılbaşı geldiğinde biz bırakmayacağız evlatlarımız, gençlerimiz o kötü şeye inşallah katılsın.